Başlamışız. Kusura bakmayın arkadaşlar, bir şeyler açıyorum. Evet. Mustafa Tepki canlı yayındayız. Ne habersiniz, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz mükemmel geçiyordur. Biraz geç açtım. Dizi Tepkileri kanalında yayındaydım arkadaşlar. Dizi Tepkileri ve Mustafa Sevinç kanalında daha çok aktifim. Oralara da göz atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ne habersiniz, nasılsınız? Şöyle canlı sohbet diyelim, tümü diyelim. Canlı yayın ayarlarını yapıyorum arkadaşlar şu anda. Bildirimleri açarak ee, tabii ki de arkadaşlar bu tarz canlı yayınlardan anında haberdar olursunuz kardeşlerim. Ne yiyorum? Öyle bir şeyler yiyorum arkadaşlar. Atıştırıyorum bir şeyler. Ee, destekleriniz için gerçekten çok teşekkürler. on iki bin beş yüzü de geçtik. Gerçekten geçtik arkadaşlar. Kanalımız çok hızlı büyüyor bak. Gerçekten çok hızlı büyüyor. Ama videoların beğenme sayısı çok düşük. İzlenmeler güzel, hoş. Ama beğenme sayısı çok düşük. Beğenme sayılarını da arttırabilirsek çok iyi olur. Bak şu anda on iki bin dört yüz doksan altı, on iki bin beş yüz oluruz değil mi bu yayında? Bence oluruz. Abone olmayanlar olursa bence on iki bin beş yüz olur. dört kişi kalmış da zaten. Kimse kalmamış. Neyse arkadaşlar. Chat. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Sağ üst noktada ya da sol üst noktada bak. Şurada üç tane nokta olması lazım. O üç noktaya tıklayarak videoyu beğenirseniz, yani yayını beğenirseniz mutlu olurum. Merhaba Gülçin Prenses, hoş geldin. İlk sen geldin. İlk sen geldin kardeşim. Sağ üst noktadan like atarsan mutlu olurum. Merhaba demiş. Merhaba. Sağ üstten like atar mısın? La, like atar mısın? Like atar mısın? Daha fazla konuşamam. Evet, sağ üstten like atar mısın dedim. Anketi bir başlat diyeyim ve anketi on üç kişiyiz. Hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Ne habersiniz? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet arkadaşlar, şu anda on iki bin beş yüz abone oluyoruz. Yarın doğum günüm bak. on iki bin dört yüz doksan yedi, üç kişi kaldı. üç kişi daha abone olursa on iki bin beş yüz oluyoruz. Yaparız bence arkadaşlar. Bence yaparız. Ben inanıyorum arkadaşlar sizlere. üç kişi daha abone olunca muhteşem olacak. Attım abi demiş. Çok teşekkürler. Anket oluşturdum arkadaşlar. Anketi oylarsanız mutlu olurum. O zaman ne diyorum? Abi bu yenisi mi? Yeni, hoş geldin.
Dalı gevrektir, erik dalı gevrektir.
Hadi abone olun. üç kişi daha on iki bin beş yüz oluyoruz. kırk sekiz kişi, hepiniz hoş geldiniz. kırk sekiz kişiyiz. üç kişi abone oldu mu? on, on iki bin beş yüz oluyoruz. Herkese naziktir amanın hele gelmez. Hele gelmez sana oynasın eller. kırk sekiz kişiyiz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Şurada veya şurada üç tane nokta var. üç noktayı silerek beğenirseniz çok mutlu olurum ve ne diyoruz?
Sevdalar boşuna derim, sevdalar boşuna. altmış yedi kişiyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, Roman havası çekiyorum demiş. Süper. altmış yedi kişiyiz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayan kişilere söylüyorum şu anda bak. beş yüz olacağız. on iki bin beş yüz olacağız. Abone olursanız mutlu olurum. üç kişi daha abone olabilir mi arkadaşlar? Lütfen üç kişi daha abone olursa on iki bin beş yüz olacağız. Çok mutlu olurum bu arada. Yarın doğum günüm. Yarın on ikiye kadar yayın yapacağız arkadaşlar. Yarın kesinlikle gelin. Tolerans hadi. Tolerans dinliyoruz. seksen yedi kişiyiz. Kardeşlerim hepiniz hoş geldiniz. Tolerans. Havalarda burnu hep bize. Abi bir şey söyler misin? Bir şey. <laughs> Yunus Emre hoş geldin. Hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim tekrardan. Abone olursanız mutlu olurum. Son dört kişi on iki bin beş yüz oluyoruz. yüz bir kişiyiz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan kardeşlerim, bir tanelerim. Asistemine doğum günü kutlu olsun şimdiden demiş. Teşekkürler. Yarın akşam dokuzda canlı yayın açıp on ikiye kadar devam edeceğiz. Yani üç saatlik bir yayın olacak. Bildirimleri açın. Arkadaşlar son dört kişi daha kanalıma abone olursa yüz kişiyiz arkadaşlar. yüz kişiden dört kişi abone olursa on iki bin beş yüz oluyoruz kardeşlerim, bir tanelerim. Sana diyorum çak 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 adamsın. Kızlar da prenses kardeşlerim. Her zamanki olduğu gibi yine eğlenceli bir yayın olacak. Bildirimleri açın. Devam. Bize kötülük. Bize yükselik. Bir şeyler atıştıracağım, kusura bakmayın. Hayır, hayır. Bir kişi. on iki bin beş yüz. Bir kişi daha abone olsun. Bir kişi. on iki bin beş yüz oluyoruz. Bir kişi. on iki bin beş yüz oluyoruz arkadaşlar. yüz on iki kişi. Hepiniz hoş geldiniz. Kusura bakmayın, bir şeyler yiyorum. Acıktım. on iki bin, on iki bin beş yüz olduk. on iki bin beş yüz olduk. Selam, ben geldim. Zümra hoş geldin. on iki bin beş yüz bir. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar kusura bakmayın. Şöyle diyorum. Hepiniz hoş geldiniz. on iki bin beş yüz bir olduk. Çok teşekkürler. yüz on kişiyiz. Yusuf Ali hoş geldin. Fazla tanıyamam. Hep havalarda burnu hep biraz. Abone olun. Abone olun chat. on iki bin beş yüz üç hadi. Geliyor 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 geliyor. Tanıyamam tolerans hep havalarda burnu. Mustafa demiş. Efendim kardeşim, bir tanecik kardeşim. Bak sana diyorum. Getir ekrana kardeşim elini. Getir. üç deyince çekiyoruz. bir, iki, üç. Çak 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 adamsın. Kızlar da prenses kardeşim. Arkadaşlar on iki bin beş yüz üç olduk. Gerçekten destekleriniz için çok teşekkürler. Ve hızlıca büyüyoruz. Nereye Asya'mına? Daha yeni başlıyoruz kardeşim. Daha yeni başlıyoruz. Mükemmel bir canlı yayın olacak arkadaşlar. Ve tabii ki şurada veya şurada üç tane nokta var. üç noktaya tıklayarak yayını beğenirseniz mutlu olurum. Ve devam ediyoruz. yüz yirmi üç kişiyiz. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. İstediğiniz şarkı varsa chat'e yazabilirsiniz. Dur. Neydi? Erik Dalı diyelim mi? yüz yirmi üç kişiyiz. Desinler. Abone olmayan varsa abone olsunlar.
Eller diller kardeş diller.
Chat'e
Eller ne derse desinler.
Chat'e arkadaşlar yayına gel yazabilir misiniz? Instagram story'si alacağım. Yayına gel yazabilir misiniz? Selam arkadaşlar, şu anda YouTube'da canlı yayındayız ve seksen altı kişiyle hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Tıklayıp linke tıklayıp yayına gelebilirsiniz kardeşlerim. Devam. Şarkı dinliyoruz, sohbet ediyoruz. Bayağı eğlenceli bir yayın oluyor. Herkes yayına gel diyor arkadaşlar. Tıklayıp sen de yayına gelebilirsin. Teşekkürler arkadaşlar. Teşekkürler.
O dilleri
Arkadaşlar yüz beş kişiyiz. Yayından kimse çıkmasın lütfen. Ve iki yüz kişi geçelim artık. iki yüz kişiyi geçelim. Yayına gel. Teşekkürler Sirius. Arkadaşlar iki yüz kişiyi geçelim. Bak kimse çıkmasın yayından lütfen. iki yüz kişi rekorumuz, anladınız mı? Yani yüz elli falan gördük, iki yüzü görmedik. Hadi let's go.
yesinler.
Ne diyoruz arkadaşlar? Ne diyoruz? Tola, hangi şarkıyı dinleyelim? Şu an yazın. Şu an yazın. Şu an yazın arkadaşlar. Hangi şarkıyı dinlemeliyiz? Bu arada arkadaşlar abone olmayan kardeşlerime söylüyorum. Abone olursanız mutlu olurum. on iki bin beş yüz dört aboneyiz. Sonsuz teşekkürler. Çok hızla büyüyor. Hızla büyüyoruz arkadaşlar. Hızla büyüyoruz. Ee, şöyle görüyoruz. yüz kişiyiz. iki yüz kişi oluruz. Tatlım ölümü. Hadi dinleyelim. Hadi dinleyelim onu. Sen istersen de açmaz mıyım ya? Dur. Tatlım ölümü istemiş kardeşimiz. Tatlım ölümü dinleyelim tabi. Tatlım ölümü. Hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Son yirmi kişi, yüz doksan kişiyiz arkadaşlar. Son yirmi kişi daha yayına katılırsa iki yüz kişi oluyoruz ve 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 arkadaşlar hedefimize tamamlamış oluyoruz. Basit numaralar. Basit numaralar olur. Abi ismini söyler misin? İsmim Sinan demiş. Sinan hoş geldin kardeşim. Merhaba. Ya teşekkürler abim demiş. Rica ederim. Hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Şurada veya şurada bak. üç tane nokta var. Alt alta üç tane nokta. üç noktaya tıklayarak beğeni tuşuna tıklarsanız mutlu olurum. Tatlım ölümü dinliyoruz. Abi kanalına edit yapabilir miyim? Tabii ki de yapabilirsin. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Hatta kalp yapayım. Bunu ekran kazı alıp videoyu yapabilirsiniz. Ne yayını bu? Sohbet ediyoruz. Ezgi Şahin. Şarkı dinliyoruz. Mükemmel bir canlı yayın. YouTube'da böyle bir canlı yayın yok kardeşim. Yani bu yayına denk geldiysen çok şanslısın. Diyeyim. Arkadaşlar slime, bu üç slime'ı yarın birlikte karıştırıp video atacağım. Üçünü de karıştıracağım. Ortaya nasıl bir şey çıkacak? Çok değişik bir deney videosu gelecek yarın. Yeşil, mavi ve turuncu. Geliyor. Geliyor, yarın mükemmel bir video geliyor. Yarın cidden mükemmel bir video geliyor. Geliyor. Şarkının en güzel kısmı geliyor bu arada. Doğum günü hediyesi olsun demiş. Teşekkürler. Biraz anla. Yok mu bir sözün?
Arkadaşlar YouTube'a buradan sesleniyorum. YouTube seni gerçekten çok seviyorum ama bildirim at be artık. Seni severken tattım ölüm. YouTube YouTube bildirim atmıyor. Ne oluyor lan? Arkadaşlar komik bir video, ona denk geldik. Sakın yanlış anlamayın. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim, bir tanelerim. Ee, aga sınav var, ne sohbet. Aga ne, ne sınavı ya? L G S mi? Kardeşim sınav zamanında biz de gerçekten. Turhan Yaşar hoş geldin. Yaş kaç? yirmi iki kardeşim. Sen kaç yaşındasın? Yaz bakalım kaç yaşındasın? Ezgi kesin benden büyüktür. Olabilir. Olabilir kardeşlerim. Ee, Erol Sevgin söyle canım. Tamam onu açayım. <clears throat> Söyle canım. İstersen iste benden. Ne istersen. Ne istersen iste benden. Hepiniz hoş geldiniz. La yirmi yaşındayım. La güzel. Ezgi güzel. Klip çok iyiydi ama. Arkadaşlar şu anda yayında doksan kişiyiz. Bak illaki beni Instagram'dan takip etmeyenler vardır. Instagram adresi Mustafa Sevinç yedi yüz yetmiş yedi. Instagram'dan takip eden herkesi geri takip yapacağım şu anda. Abi senden şarkı bekliyoruz, şarkı çıkar. Trollüne bir şarkı çıkarsam dinler misiniz? Trollüne ama yani böyle çok profesyonel bir şey değil. Böyle aşırı profesyonel bir şarkı değil ama trollüne böyle işte YouTube'un kralı, Mustafa kanalı, tepki videolarıyla böyle eğlenceli bir şarkı çıkarmak istiyorum. Ama izlerseniz tabii ki de çıkaracağım arkadaşlar. Ben on yaşındayım. Ezgi, Ezgi yalan söylüyor arkadaşlar bence. yirmi yaşında olduğuna inanmıyorum Ezgi'nin. Ezgi onun için benimle Instagram'dan iletişime geçmesi lazım. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka Ezgi. Ee, ama tabii, tabii ki de arkadaşlar Instagram'da yedi yüz sekiz yüz takipçim var. YouTube'da arkadaşlar iki yüz yirmi biniz. Gerçekten çok saçma. Gerçekten çok saçma. Evet, tıklayıp Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Mustafa Sevinç yedi yüz yetmiş yedi Instagram adresim. Teşekkür ederim. Insta kaç takipçim var? Instagram'da iki yüz falan. Yok, ne iki yüzü kanka, yedi yüz falan. YouTube'da arkadaşlar toplasak altı yüz yedi yüz bin abonemiz vardır. Bak altı yüz bin abonemiz vardır. Dizi tepkileri var. Mustafa Sevinç var. Ben Mustafa var. Ben Mustafa var. Bir sürü kanalımız var. Instagram'da yedi yüz kişiyiz. Instagram adresim Mustafa Sevinç yedi yüz yetmiş yedi'den şu an takip eden herkesi geri takip yapacağım. Tıklayıp takip edebilirsiniz. Of arkadaşlar çok hızlı artıyoruz lan. on iki bin beş yüz on biriz. Hadi hadi hadi. Lan vallahi yirmi iki bin dört demiş. Instagram'dan takip et bakayım. Bakayım yirmi misin? İyice bir profiline bak. <laughs> Beni sapık sanacak kız. Ya ya. Arkadaşlar cidden beni Instagram'dan takip ederseniz mutlu olurum. Çünkü adam bakıyor YouTube'da iki yüz üç yüz bin abonem var. Instagram'da bakıyor yedi yüz. Çok üzücü bir durum yani arkadaşlar. Instagram Mustafa Sevinç yedi yüz yetmiş yedi'den takip ederseniz mutlu olurum. Linkini de zaten yolladım kardeşlerim. Linkini hatta şöyle yapıştırayım. Mustafa Sevinç yedi yüz yetmiş yedi. Evet.
Ders çalışırken denk geldi, gireyim dedim. Hoş geldin Ezgi Şahin. Merhaba. Umarım iyisindir. Sen yirmi yaşındaysan ne sınavı lan? yirmi yaşındaysan L G S mi? Yok oğlum, L G S'ye sekizinci sınıflar girmiyor muydu? Oğlum benim iyice kafam karıştı bak. Ee, evet altı yüz otuz takipçim varmış. Bu Zümra'yı merak ettim lan ama benim yayınımı görüp tıklayıp bakması ve bilmiyorum, garip. Zümra bir istek atsana bana ya Instagram'dan. Şimdi diyecek Instagram'ım yok. Tattım ölümü, dalgın bir kere daha. Arkadaşlar Instagram Mustafa sekiz yedi yüz yetmiş yedi. Ezgi Şahin yirmi yaşındaysa ben YouTube kanalımı kapatıyorum. yirmi yaşında değildir. yüzde yüz eminim. Ya on iki on üç yaşında falandır. Niye öyle diyorum biliyor musunuz? Sınavım vardı ya. Ne sınavı? L G S'ye girenler kaç yaşında oluyor? Dur lan bakacağım. L G S. L G S. Kaçıncı sınıf oluyor? Bakıyorum. sekizinci sınıf sonunda. Evet, sekizinci sınıf. Doğru biliyormuşum kardeşim. <clears throat> Bakın Ezgi. Ezgi kardeşimize bakıyoruz. Ezgi kardeşimize bakıyoruz. Bildirimler diyoruz. Instagram adresimi göstereyim Ezgi. Belki takip edersin. Mustafa Sevinç yedi yüz yetmiş yedi. yirmi yaşındaki kardeşimiz. Tıklayıp ee, takip edebilirsiniz. Bak şu an takip eden herkesi geri takip yapacağım. Lan ne on ikisi? Ne, ne on ikisi? O öğretim kafesi. Ezgi Şahin <laughs> random atmış. Ezgi Şahin şu anda beni takip edin. Şaka şaka arkadaşlar, ben tabii ki de böyle biri değilim. Şaka, yani bunlar şaka olarak dedim, inşallah biliyorsunuzdur. Attım dün, takip ettim beni. Evet, ben genellikle geri takip yapıyorum arkadaşlar. Kardeşlerim, bir tanelerim. on beş kişiyiz. Like atmayanlar var. Bak şuradan veya şuradan şu noktaya tıklayarak like at. Bunu takip et lan ben Ezgi. Bir tane güzel kız takip ediyormuş böyle, düşünsenize, böyle profil resmi, böyle kıvırcık saçlı falan. Arkadaşlar benim sevdiğim kız tipi nasıl biliyorsunuz mu? Size size söyleyeyim. Benim, bunu niye söylüyorum oğlum? İnsan izleyicilerine sevdiği kız tipini söyler mi? Söyleyeyim mi arkadaşlar? Abi yavrum neredesin? Kimle şu an kimlerlesin? Açar mısın demiş. Açarım kardeşim. Nerede yaşıyorsun? Mersin'de yaşıyorum kardeşim. Sen nerede yaşıyorsun? Arkadaşlar konumuz bu değil. Aha. Abi ben Zümra Yıldırım demiş. Dur. Ezgi Şahin. Tamam. Zümra Yıldırım, Ezgi Şahin. İyice karıştı. İyice karıştı kafalar kardeşlerim. Zümra. Ezgi. Ezgi beni Instagram'dan takip etmelisin eğer yirmi yaşındaysan. Lezim ben. Lezim ben mi dedi? Beni vurun. Beni onlara... Ne? Ezgi ciddi mi? Oha oğlum, saçma sapan. Lezim dedi lan, Lezim dedi lan. Merhaba Ezgi Sevdi, hoş geldin. Ee, merhaba deyin kardeşimize. Merhaba.
Yayından geldim demiş. Pınar on beş otuz. Teşekkürler. Geç kaldığım için özür dilerim. Önemli değil. Dağıttım benim. Dur lan, beni takip etti mi bakayım. Yok, etmemiş daha. Ezgi. Şansıma küstüm o zaman Ezgi. Yapacak bir şey yok. Zeynep otuz sekiz demiş ki Ezgi'ye mal demiş. Zeynep niye Ezgi'ye mal diyorsun? Arkadaşlar bir şeyler atıştırmam lazım. Sabahtan beri de edit yaptım. üç tane kanalıma video at- atıyorum her gün lan. Her gün üç kanala video mu attılar be kardeşim? Ezgi Şahin fark etmez. Olsun sen yine de istek at. Aa diyorum ya. Abi mesajıma yanıt verdin, şu an çok mutlu. Ben herkesin mesajına cevap veriyorum ki. Herkesin. İsteklerde yüz otuz kişi falan vardır. Vardır bu arada. Onlara da cevap veriyorum. Afiyet olsun. Teşekkürler. Arkadaşlar canlı istek da vallahi çok acıktım, ne yapayım? Merhaba Hüseyin. Tatlım ölümü dokun bir kere daha. Nasılsın, iyi mi? Dur. Vahaha demiş. Kesin Görkem'i takip ediyordur bu Görkem'i. Görkem Karaaslan'ı tanıyorsunuz mu arkadaşlar? Oğlum Görkem Karaaslan bak belki inanmayacaksınız. O da Mersin'de yaşıyoruz. Aynı şehirdeyiz. O korku videoları, vlog videoları çektiği zaman benim yedi bin abonem vardı. Onun on üç bin abonesi vardı. Çok iyi hatırlıyorum. Çocuk şu an zirvede, gülmek istiyorsan izleyiyle patladı. Biz, biz daha olduğumuz yerde sayıyoruz. Ama olacak arkadaşlar. Dizi tepkileri say- sayesinde bir milyona ulaşacağız. Göçün boşu. Arkadaşlar tartışmayın. Ee, ne yiyorsun abi? Vallahi bir şeyler atıştırıyorum kardeşim öyle. Öyle işte. Arkadaşlar ben şey bağımlısıyım. Abi demiş. Efendim. Ee, böyle şireli şeyleri, tatlı şeyleri yemeyi gerçekten çok seviyorum. Gün içerisinde çok fazla çikolata yiyorum. Bir ara spora başladım. üç ay, dört ay gittim spora. Böyle iyice dedim kaslı olacağım bilmem falan. Sonra arkadaşlar iyice yapamadık be, bıraktık. Çünkü niye biliyor musunuz? Gece dörtte uyuyorum. Öğlen on ikide uyanıyorum falan. İyice saçma sapan olmuştu. Cevabım da var artık. iki saattir söylüyorum demiş. Ne? Chat. Zayıfsın be abi. Vallahi zayıfım kardeşim. Ama bak dedim ki düzen olur. Ne bileyim kilo alırım falan. Güzel olur dedim ama olmadı be. Zeynep burada mısın? Zeynep miydi? Kimdi o kızın adı? Ezgi, Ezgi. Ezgi burada mısın? Ezgi lezmiş. Ezgi lezmiş arkadaşlar. Öyle bir şey olabilir mi? Lez insan olabilir mi be kardeşim?
Lez arkadaşlar kızlardan hoşlanan kişilere, yani kız kızdan hoşlanıyor. Gay gibi düşünün. Böyle bir saçma bir olay olabilir mi kardeşim? Arkadaşlar ben yayını kapatıyorum yavaştan. Ezgi Şahin demiş ki he. Oğlum sen benim ta- takipçimsin. F- Ferhat falansın. Bak Ezgi Şahin'in ya küçük biri beni trollüyor ya da beni tanıyan biri. Ezgi Şahin dur. Tanı tanıyacağım dur. Ezgi, bunu kim yapar? Bunu Fero yapar. Yayınıma gelip kız taklidi. Emir selam, hoş geldin. Nerede gördün? <clears throat> Shorts'ta gezerken kanalımı nasıl gördün? Zümra Yıldırım ne? Hayır demiş. Arkadaşlar yayını kapatacağım. Daha video çekeceğim. Ne videosu? Yalı Çapkını TikTok editlerini izleyeceğim. Afer tepki videosu. Korku videosu. Gece, gece korku videosu iyi gidiyor bu arada arkadaşlar. İnsan korkuyor ya. Ben Konya'da yaşıyorum. P D R gel demiş. P D R ne lan? P D R ne oluyor arkadaşlar? Instagram var bende sadece. P D R M D R yok. P D R Instagram Mustafa Sevinç yedi yüz yetmiş yedi. Psikolojik danışmanlık ve rehberlik okuyormuş. P D R'nin açılımı oymuş yani. Psikolojik danışmanlık okuyorsun ve lessin. Süper. Yarın canlı yayın olacak. Gamze'nin Çileği hoş geldin. Yere dökmüyorum. Halıya döküldüm mü annem gerçekten çok kızıyor arkadaşlar. Onun için sıkıntı değil. Her gün canlı yayın var. Gamze'nin Çileği sana aboneyim demiş. Vay. Arkadaşlar olduğum gibi şu an şarkı marka açmıyorum. Çünkü az kişiyiz. Şu an hangi YouTuber böyle saçma sapan bir yayın yapar? Samimiyiz ama yani arkadaşlar. Ben samimi olduğumu düşünüyorum. Abi ne yiyorsun? Valla pasta. Kuru pasta. İki saattir söylüyorum. Bana cevap ver. Cevap verdim. Ezgi uza kardeşim. Hadi uza. Hatta ben kanaldan bir engelliyim. Instagram'dan yaz diyorum yazmıyor. Tek yaşamıyorum. Ailemle yaşıyorum. Bazen konuşuyorum işte arkadaşlar, böyle video falan çıkıyorum. Annem geliyor kiminle konuşuyorum falan diyor. Tek kendi kendime konuştuğumu zannediyor bazen. Video çekiyorum anne diyorum. Cidden bu arada. Abi salak. Cidden Ezgi salak. Biri Ezgi'nin kanalına girip video falan var mı? Bir giriyormuşuz. Veletmiş düşünsenize. yedi yaşındaymış. Durun chat.
Abimiz senin abone ihtiyacın yok demiş. Sen yoksan bir kişi eksiz. Bye. Durun oğlum ya. Ne oluyor ya? Ee, şöyle. Gitti mi la bizim Ezgi? Ezgi aşkım neredesin? <laughs> Şey diyor ya. Ee, bir tane Müge Anlı'da bir tane. Aşkım neredesin? Geri dön. Dur açacağım hatta o video hangisiydi? Aşkım nerede? O, o video neydi lan? Seviliyorsun demiş. Teşekkürler arkadaşlar. Ben sizleri seviyorum. Aşkım geri dön. Geri dön. Ha, Tülay. Tülay neredesin? Geri dön. Yok o.
Tülay! Seni çok seviyorum, pişmanım. Geri geri gel. Yalvarıyorum, seni yapayım ne olursun.
Ezgi geri gel.
Sesini duyayım ne olur. Ne olursun Tülay.
Ailemle canlı yayın yapamam arkadaşlar. Babam babam yapmaz yani.
Yapamıyorum sensiz Tülay.
Ceviz mevzi kalmıştı, onu yedim. Senin doğum, yarın doğum günüm. Yani bir saat sonra arkadaşlar. Bir saat sonra yirmi iki yaşına giriyorum. Dağıttım elimi. Lokum bir kere daha. Arkadaşlar yayına gelen herkese sonsuz teşekkürler. Ee, kendinize dikkat edin. Arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Bak herkes okula gidiyor. Tamam mı? Okula gittiğinizde akıllı tahtaya falan yazın işte dizi tepkileri, Mustafa Sevinç'e abone ol falan yazın arkadaşlar. Yazabilirsiniz yani isterseniz. Arkadaşlarınıza önerin, kankalarınıza. yirmi iki yaşındayım. Ne on yedi on sekiz. Evet öyle gözüküyorum yani. Sıfat öyle. Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Dur Ahmet Kaya'ya. Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana boncuktan kuş yaptım, konacak pencerene. Karakollar seni alır. on bir yıl önce atılmış bir şarkı. Ben yazdım abi gerçekten demiş. En çok da bana teşekkür ediyorsun değil mi? Niye? Durun. Abone olmayanlar olsun la. Bu kanalda da hemen yüz bin olup plaketi alalım. Çocuklar bile biliyor. Bu adamın şarkılar çok iyi ya.
Yüzlerini göremiyorum.
Arkadaşlar belki dışarıdan gözükmüyorumdur ama çok duygusal bir adamım ben normalde. Eğlenceli gözüküyorum ama içten çok duygusal bir adamım. Öylesine. Peki. Değil mi? Duygusal olduğum hiç belli olmuyor değil mi? yüz bin olduğumda ağlamıştım lan. Hayalim düşük her, her zaman. <clears throat> Galatasaray'ın rastgele video. Hadi şarkını.
Şu karanlığı
Oğlum bu adamın şarkıları cidden çok can yakıyor ya. Ahmet Kaya kral adam cidden çok tüyleri diken diken eden bir sesi var.
susmasan konuşsan,
İkizler Burcu'yum arkadaşlar. Mayıs İkizler Burcu. Mayıs beş. Hatta beraber bakalım mı? Mayıs beş. Boğa burcu diyor lan. İkizler sanıyordum kendimi. Teşekkürler. <clears throat> Günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana boncuktan kuş yaptım, konacak pencerene.
Karakollar beni alır sorgular gecelerce. Hiç bekleme belki gelmem, gelemem senelerce. Doğum günün kutlu olsun.
Neyse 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 neyse. Ben de çok duygusal anda ondan dedim. Hmm. Olabilir. Zümra Yıldırım. Zümra sen Instagram'dan beni takip ediyorsun değil mi? Tanıdık geliyor çünkü ismine. Dur hatta bakayım takipçilere gireyim. Zümra yazayım. Yayın falan yapıyordun sen çünkü ben hatırlıyorum. Zümra Yıldırım. Neyse arkadaşlar. Abi kapatmadan önce ben ve yatmadan önce kalp yapar mısın demiş. Yapayım. Çok geç oldu oğlum. Enerjim düştü. Yıldırım. Neyse. Dikkat edin kendinize. Allah'a emanet olun. Instagram Mustafa yedi yüz yetmiş yediden beni takip edin. Ee, hoşçakalın. Bay bay. Yayına gelen herkese de sonsuz teşekkürler.